Sizi video çekiyorum ha.
Telefonu al, suyun içine gir, alttakileri çek.
He. Adem şimdi çekeceğiz alttakileri. Bu babasının telefonunu bozduracak bu da.
Anne I P altmış sekiz desteği var.
Çektin mi?
Olabilir.
Ne varsa bak.
İnanma sen I P altmışa beş yetmişe.
Aylin'e poz veriyor. Hiç de kaçırmıyor pozu.
<laughs> Girmiş bak.
Baba! Ay bağırma.
Kızı görmüyorsun.
Canlı yayın çekiyor herhalde. Anne yapma işte. Yapma Aylin. Aylin yapma.
Şurada o işlerin değil bak Adem oraya doğru gitsene o, ama otun olduğu yeri yılan olabilir.
Neyi?
Vardır anne.
O yüzden gitmiyorum zaten.
Ayça, Aylin.
Korkuyorum.
Alın saçın var senin. Dur bakayım.
Evet tabii aile.
Dur bakayım şu.
Saçını kopartmış sen. Aile. Tam buna yok saç değil saçının ucuymuş.
Yutacaksın mı saçını? Getir bakayım. Dolaşmış o. Yani yanlış çekiyor ya.
Aylin daha demin böyle saçını yoluyordu ha. Ağzımda.
Kız sen hasta mısın? Saç yolunur mu?
İyice saçlarını uçlarını kötü yap.
Ay bak.
Hı.
Memleket neresi veren Ne oldu?
Hacı dur.
Balık yakalıyorlar.
Ben saçımı Aa, çok yakalarsın. Ben kaç saattir deniyorum.
Ama öyle saçlarını batırıyorsun bak Aylin.
Oha arı geçti lan yanımda. Baba. Vır diye ses çıktı vır diye.
Adı gönüller verse bize
Abim ayaklarına
Balıklar ya dokunuyor ha ayaklarına.
vallahi ya. Neyse işte atılmışlar o güne ya. Bu günah değil mi ya böyle? Yanınızda büyük çöp, çöp poşeti var mı ya?
Savarım savarım.
Ben onları toplayayım ha. Yok işte.
Burada var olmuş.
<laughs> Su aygırı.
Kızım yapma öyle. Kızım.
Ben intihar ediyorum ha.
Ha ha. Seni kurtaracak biri bu.
Hala orada yılan var.
Olsun.
Oralara gitme.
Olsun.
Hala tam bu bölge çok sıcak bak.
Ben intihar ediyorum. Biraz be.
Atladı.
Yapma Aylin. Kim attılar?
Cemo.
Yapma ben seni çekiyorum.
Ben bugün kara kız oynuyoruz. Komple.
Aslında mahallede dolaşacağına hurdacılar, eskiciler, gelseler buralarda dolanma var.
Ya hadi boğulacağım yapma.
Hayır yapma.
Ee, Aylin çıksana önümden.